Rasyonel bakımdan, mantıki bakımdan kimin haklı olduğu, kimin haklı olmadığı tartışması var ortada. Siz de burada kendi haklı olduğunuzu ifade ediyorsunuz.
Hangi konuyla ilgili söylüyorsunuz?
Benim hukuki, bu üç yüz altmış yedi Cumhurbaşkanlığı seçimi Çankaya falan konusunda benim hukuki kanaatlerimi yazıyorum. Ben de liberal görüş taraftarıyım. Ancak bir de sizin bugünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı olarak seçimlerden çıkacağınız beklenen sonuç olarak da yarın Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı olarak hukukun doğrusu ne olursa olsun hukukun içerisinde sizin siyaseten bu tansiyonu düşürmek gibi bir devlet göreviniz var. Yani bir takım insanlar bir takım endişelere kapılarak ister bindirilmiş kıta olsun ister bindirilmemiş olsun ama bunların sayısı milyonları buluyorsa çok önemli bir gerilim yaşandı Türkiye'de. Daha önce buna benzer olaylar bu çapta görülmedi. Sizin partinizin yelpazedeki konumunu tespit ederek, endişe duyan insanlara samimiyetle onların rahatlayacağı bir güvenceyi vererek, tansiyon düşürüp ya bu değerler çatışmasını bir kenara bırakalım, biz ekonomiye bakalım, güvenliğe bakalım, Türkiye'ye yükseltmeye bakalım diye bir tansiyon düşürme göreviniz yok mu? Bunun için ne yapacaksınız?
E benim şu ana kadar arkadaşlarımla yaptığım hep bu. Yani bakın biz adaylarımızı açıkladık. Şimdi beyannamemizi de açıklayacağız. Bu beyannamemizde her şeyi çok açık net göreceksiniz. Biz şu ana kadar bütün attığımız adımlarda ülkede halkımızın gerek siyasi, gerek kültürel, gerek ekonomik noktada neyini ihmal ettik veya neyini yaşanamaz hale getirdik. En huzurlu, en rahat dönemini bu dönemde özellikle şu dört buçuk yakın, şöyle bir dört buçuk beş sene öncesine gidelim. Nasıl bir Türkiye vardı? Halkımız nelerin ızdırabını çekiyordu, neleri yaşıyordu? Biz getirdik de halkımıza neyi dayattık Allah aşkına? Yani ekmeğinden mi kaybetti? Aşından mı kaybetti? Bir geri gidiş mi var?
Peki,
Türkiye'nin yurt dışındaki itibarını mı kaybetti? Böyle bir şey mi söz konusu?
peki neden miting meydanları doluydu? Neydi o insanların?
Yani miting meydanlarında herkes gidip toplanabilir. Yani herkesin en doğal hakkıdır. Demokratik bir tepkisini ortaya koyabilir. Fakat tabii benim çok ilginç olarak gördüğüm şeyler kimlerin nasıl orada niçin bir araya geldiği, bunların üzerinde niçin düşünmüyorsunuz?
Niçin geldiler?
E şimdi e buradaki buradaki hedef bellidir.
Yani
Hedef nedir? Bir ortada güçlü AK Parti var. Bu güçlü AK Parti iktidarını acaba nasıl zayıf düşürürüz? Budur.
Evet.
Fakat bunun da rengi ortaya çıkmaya başladığı zaman dikkat edin hava düşmeye başladı.
neydi rengi?
Siyasi
Siyasi rengi ortaya çıkmaya başladıkça Hepsi ortadan daha yavaş yavaş dağılmaya, kaymaya başladı. Çünkü burada çok ilginç şeyler tabii söz konusu. Biz şimdi kalkıp da tarihi değerlendirmeden, tarihi görmeden geleceğe bakmayız. Tarihten ibret alarak geleceğe bakarız. Onun için de biz tarihi iyi değerlendirdik, iyi değerlendiriyoruz ve geleceğe de adımımızı buna göre atıyoruz.
Ekrem Doğan.
Efendim, bu mitinglerde çok sıkça söylenen bir klişe haline geldi. Yaşam tarzımıza müdahale edilmesinden endişe duyuyoruz. Ee, bir dört yıllık, dört yıl aşkın bir süreçte bir iktidarınız var. Şimdi e, çıkan sonuçlara göre yine iktidara doğru yürüyorsunuz. Bunu haklı buluyor musunuz?
Bunu çok ciddi, haksız bir itham olarak görüyorum. Ben bunlara yabancı değilim.
Peki bu, bu algı yanlış olsa bile bir şey yapılır mı efendim?
Ekrem Bey, ben bunlara yabancı değilim. Bakın,
Yabancı olmadığınız nedir efendim?
e, İstanbul'da yaklaşık dört buçuk yıl belediye başkanlığı yaptım. Hatırlayın o günleri. İstanbul'a Büyükşehir Belediye Başkanı olmadan önce ve olduğum anda gazetelerde filan korkunç başlıklar atıldı. Hatta ufak tefek bazı yürüyüşler yapanlar da oldu. Ve o zaman diyorlardı ki otobüsleri ayıracaklar. İşte trenlerden atacaklar, şöyle yapacaklar, böyle yapacaklar. İşte her yer kapanacak, şehir tiyatroları kapanacak, şu olacak, bu olacak filan falan. Ve dört buçuk yılın sonunda İstanbul görmediği bir atılımı, sıçramayı bizimle yaşadı. Aynı şeyi merkezi hükümette göreve getirildikten sonra yine söyleyenler oldu. Allah aşkına dört buçuk yıl geçti. Biz halkımızın nerede yaşam tarzına müdahale ettik? Neyi yapıyordu da yapamaz hale geldi? Burada en uç noktalara varıncaya kadar.
Efendim orada bazı belediyelerinizin tabii şeyleri oldu. Yani kafa karıştıran girişimleri oldu.
Bir de tabii grubunuz belki içinde kimi insanların sert açıklamaları insanları ürkütmüş olabilir.
Ya bu her dönemde her siyasi partinin içinde bunlar olağan şeylerdir ya yani.
Veya şöyle diyelim, bunları dikkate alarak partinizin kompozisyonunu şimdi değiştirdiniz. Diyelim mi?
E tabii şüphesiz yani onlar da var, onlar da var, ayrı mesele. Yani bunları dikkate alarak değerlendirmelerimizi yaptık. Adaylarımızın değerlendirmelerinde bunlara daha çok dikkat ettik. Fakat yani bir gerçeği de bilmek lazım. Yani bir siyasi partinin içerisinde her renk olacaktır. Demokrasi diyoruz.
Kitle partilerinde tabii oluyor.
Efendim milli görüşleri
Yani bir kitle partisiniz ve kalkıp da burada planyadan çıkmış insan tipi bulamazsınız.
milli görüşçüleri milli görüşçüleri tasfiye ettiniz diye bir takım şeyler çıktı.
Yok böyle bir şey.
Var mı öyle bir şey efendim?
Ertuğrul Bey, bunlar çok komik şeyler.
Peki e, muhtıraya
Biz partimizi kurarken Nasıl bir parti kurduğumuzu açıkladık.
Hayır, siz milli görüş gömleğimi çıkardım ben demiştiniz.
Bizim siyaset, e söyledim bitti. Yani bunu bir genel başkan söylüyorsa, bir lider söylüyorsa o iş bitmiştir. Ve kadromuz yola çıkarken de böyle çıkmıştır.
Bir kısa ara.
Ve şu anda da en ufak bir bu noktada sapma söz konusu değildir. Ve bizim siyaset yelpazesindeki yerimiz toplumsal merkezdir. Kimliğimiz de muhafazakar demokrat bir kimliktir.
Sağcı değil misiniz? Merkez sağ değil misiniz?
Ay biz toplumsal merkezdeyiz. Merkez sağ da bize gelebilir. Merkez sol da bize gelebilir.
Geldi diyorsunuz.
Hepsini açığız.
Ben bir şey sormak lazım bir cümleyle.
Kısa bir ara.
Reklamlar konusunda ne kadar titiz olduğunu. <laughs> Siz aynı zamanda on iki bir Mart muhtırasına hayır diyenleri de önemli oranda listeye almadınız. Bu tesadüf mü etti yoksa bir parti disiplini?
Kesinlikle yani bu bir Mart'a hayır
Öyle bir tercih olmadı.
Tezkereye, muhtıra dedim, tezkere.
hiç asla.
Tes, muhtıra pardon. Tezkere düzeltiyorum. Evet.
Tezkere konusunda düşünmedim. Peki hangi kriter rol oynadı? Başarı başarısızlık mı?
Şimdi hemen bu arada vereyim mi cevabı, sonraya mı bırakacaksın?
Sadece bu kadar. E, uzun mu tutacak?
Reklam böyle kesmesin şimdi.
Uz- uzun mu tutacak?
Uzun verecekseniz reklamdan sonra yapalım.
Peki
Peki.
Kısa bir ara.
reklamdan sonra.